Soğuk bir Elazığ gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen soruların bir kısmına cevap vermeye çalışacağım. Neden soruları aslında bunlar. Biraz dilim de sürçtü ama. O zaman birinci soruyla başlayalım mı? Şöyle notlarımı da gördünüz. Karışık karışık not alıyorum gerçi ben. Hadi başlayalım. Birinci soru. Neden bitmemiş serileri okumuyorsun abla? Merak etmiyor musun? Zaten merak <laughs> ettiğim için okuyamıyorum. Yani bana göre devamında ne olacağını bilmemek beni delirtiyor. Hele de böyle biliyorsunuz böyle çok acayip bir yerde bir son bırakılıyor. İşte böyle merak edin. İşte tam böyle biri vurulacak o anda bitiyor kitap ya da ne bileyim dünya kurtarılacak o anda bitiyor. Ben meraktan uyuyamıyorum. Yani emin olun sırf devamı var diye okumadığım ondan fazla seri vardır ki bunların bir tanesi de Ateşli Kanatlar serisi, hala bitmesini bekliyorum. Ve sırf bu yüzden de okuyup da sinirlendiğim ondan da fazla kitap vardır. <laughs> Devamı gelecekmiş benim fark etmediğim. Ve yine sırf devamı gelecek de ben almayayım diye fiyatların artması <sighs> sanki ben almayayım diye yapılıyor ama cümleyi de toparlayamadım da. Ama siz anladınız beni ya, ben inanıyorum. Siz beni anladınız. Yani kısacası arkadaşlar meraktan çatlıyorum. O yüzden almıyorum. Yani devamını ben okuyamayacaksam, hele bir de bazı yazarlarımız var, isim vermeden söyleyeyim. Aman Allah'ım seneler katıyorlar arasına. Ya arkadaş ben konuyu unuttum. Hele bir de mevzu fantastikse tamamen unutuyorum. Yani olay bende gidiyor. Yeni kitap çıkıyor, ben baştan okumak zorunda kalıyorum. He bu böyleydi falan diyorum hatta kendi kendime. İyice bir de sinir oluyorum. O yüzden en iyisi bitsin ben öyle okuyayım yani. Vallahi bitsin ben öyle okuyayım. Bu benim tarzım. Yani okuyanlara bir şey demiyorum ama ben gerçekten okuyamıyorum. <clears throat> İkinci soruyla devam edelim o zaman. Neden yarım bıraktın? Kitap hiç yok. Şöyle ki öncelikle ben eğer konusunu sevmediysem yazara saygımdan, yazarı konusunu <laughs> sevmediysem kitabı basan arkadaşlara, tasarımını yapan dostlara, yayın evine, matbaacıya saygımdan aslında bitiriyorum. Ya bana göre o işin içinde birden fazla insanın emeği var ve bu emek sırf ben bir şeylere takıldım diye kenarda bırakılmamalı. O yüzden zorluyorum ve kendimi bitirmeye çalışıyorum.
Nasıl desem? Yani şöyle düşünün. O kitap biri tarafından yazılıyor. Bir yayın evi tarafından kabul ediliyor. Bu yayın evinin matbaasına gidiyor. Oradaki arkadaşlar kapak tasarımını yapıyor, iç dizaynını hallediyor. Yazılar, puntolar, cartlar, curtlar, kağıtlar, dizaynlar. Bir sürü insanın el emeği var o işin içinde. Dediğim gibi bir şeylere takılıp sevmesem bile yorumunu ona göre yapıyorum. Ama kitabı bitirmeden bırakmıyorum. Yani çok zorlaya zorlaya okuduğum herhalde ki bir iki kitap var. Aman aman bitsin artık. Aman aman ölüyorum diye herhalde bir iki tane var aynen. Ama onun dışında ya içinde çok rahatsız eden şeyler vardır. Hızlı hızlı okuyup geçmek istediğim yerler vardır. Ya da yazarını sevmemişimdir. Herhangi bir haber duymuşumdur onunla alakalı ya da yaptığı bir işlemi sevmemişimdir. Ama dediğim gibi böyle aman aman öyle öyle okuduğum, bitsin kurtulayım dediğim çok nadir kitaplar var. Yarım bıraktığım kitaplar var. Yok değil. Şu şekilde arkadaşlar. Yarım bıraktım derken çok affedersiniz ama küfür ederek devam ettiğim kitaplar var. Onlar hangileri? Kadına şiddeti normal gösteren, kadına tecavüzü, çocuk yaştaki ya bunu nasıl söyleyeyim ya? Söylerken bile hayal ediyorum. Çocuklara, hayvanlara, kadınlara, hatta gerekli olduğu zamanda erkeklere yapılan zulüm çok yüksek derecedeyse ve bu artık haddi aştıysa ve normalleştiriyorsa okumuyorum. Okuyorsam bile yazara söyleyeceklerim, yayın evine söyleyeceklerim artsın diye okuyorum aslında. Çünkü bana göre normalleştirilmeyecek şeyler vardır. Tamam, bir kadın düşer, kalkar ve yoluna devam eder. Bunu yazarsın. Hatta alt metnini o kadar güzel yazarsın ki bazı arkadaşlara yöncülük de olur, yön vermiş olursun. Ama ve lakin bunu normalleştirmek, hele de bir kadının yazması bunu, sakin. Ya var, birkaç tane böyle okuduğum var. Bak sesim de değişti hatta. Yani bir kadın kardeşimiz vardı. Hatta böyle 21-22 yaşlarındaydı. Arkadaşlar bir kitap yazmış. Kitabın içinde 4 tane erkek kardeşimiz var. 4 tane kadın kardeşimiz var. Bir tanesi kıza tecavüz etti, zorla evlendi. Bir tanesi dayak atarak evlendi. Bir tanesi babasını vurdu. Bir tanesi bilmem ne yaptı. Sonra ama beni seviyor. Ya arkadaşım, sen bunu kendine niye yakıştırıyorsun? Bir kadın olarak sen o cümleleri yazarken niye utanmadın? Niye yani?
Sakinim. Sinirlenmeyeceğim. Hadi devam edelim. Üçüncü soruya devam ediyorum. Neden bazı yazarlara takıntılısın? Arkadaşlar takılmayacak gibi değiller ki. Selvi Atıcı, Özge Erkin, Fatih Murat Arsal, sonra Nehir Erdem, Selvi ablayı söyledim mi? Söyledim galiba. Yani bunların yazım tarzı tam benlik. Hastayım yazılarına. <laughs> Ya zaten Özge Erkin racon kadın. Nehir abla zaten birçok dizinin de senaristliğini yaptı aynı zamanda. Ki benim kurtarıcımdır İki Entrika Bir Düğün İsmail kitabı. Selvi abla çok çok ayrı bir yerde bende. Çünkü ben Türkiye'ye döndüğümde Selvi ablanın Kimliksiz kitabını Güliz bana dedi ki çabuk bunu oku. Çabuk bunu oku, sen çok seveceksin. O gün bugündür Deryal benim. <laughs> Kitap karakterlerine aşık olma durumum da geçmiyor. Eminim çoğunuz da zaten bunu yaşıyorsunuzdur. Deryal karakterine vurulmayan, okuyup da vurulmayan kimse yok. Özge ablanın kitaplarında destan zaten. Ah devranım destanım. Yani dediğim gibi başı sonu belli, nereye varacağı belli olsa bile öyle farklı noktalardan sizin kalbinize dokunuyorlar ki. Ve ne olursa olsun bu yazarların kitaplarında kadınlar hep baş tacı. Benim için en önemli etken diyebilirim sizlere. Ki Özge abla, Sayın Özge Erkin de bir tane de ne yaptı? Edebi yansımaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an evde olmadığım için kitaplığımdan bakamıyorum. Kendisi bir tane de fantastik kitap yazdı. Devamında dört gözle bekliyorum. Bir diğer soruyla devam edelim. Neden falanca yazarın kitabını okuma teklifini reddettin? Şimdi arkadaşlar az önce aslında ikinci soruya yarım bıraktığım kitaplar neden yok sorusunun sonlarında verdiğim cevap aslında bu sorunun da cevabı olabilir. Önceden ilk sayfayı açtığımda yazarlarımız bana yazıyordu, Allah razı olsun hepsinden. Gamze hocam işte kitabımı okur musunuz, yorumlar mısınız diye. Ben hiç kimseye hayır demeyi sevmiyordum. Hele de yeni yazarlarsa destek olmak çok isterim diye şeklinde hepsini kabul ediyordum. Ama ve lakin bu kabul edişlerim, naif davranışım, vicdanlı duruşum biraz fazla, nasıl anlatsam, biraz fazla göze battı. Nasıl olsa istediğimizi <laughs> yaptırırız gibi bir şey oldu galiba. Ya Gamzeciğim kitabımı yorumlamışsın ama kötü yorum. Ya arkadaşım ben ona iyi diyemem ki. Eğer bir yerini sevmediysem sevmediğimi belli etmek zorundayım. Benim yazdığım, konuşamadım. Benim yazdığım yorum yüzünden eğer o kitap birinin kütüphanesine girdiyse ve hani Gamze abla iyiydi ya da Gamze hocam güzeldi derse ben bu vicdanla ölürüm.
Çünkü ben de bazı arkadaşlarımın yorumlarını okuyarak kitaplar alıyorum. Hatta fikir alışverişi yaptığım çok sevdiğim dostlarım da var. Yani onlarla konuşuyoruz, ne yapsak ne etsek diye konuşuyoruz. Onun üstüne aldığım çok kitap var. Şimdi bir kitabı sevmediyse, benim sevmeyeceğim bir ayrıntı varsa, arkadaşım bunu bana söylemezse ben çok üzülürüm açıkçası. O yüzden de şimdi her kitabı evet demiyorum da önce yazarımızın profilini kontrol ediyorum. Kitabın konusunu okuyorum. Eğer kendime yatkın bulursam ve yazarı da beni zorlamayacak, yani işte iyi yorum yap, çünkü ben yapmayacağım. Sevmediğim bir şey varsa söyleyeceğim. Düz mantık insanım bu konuda. Eğer bu profilde biri de değilse kesinlikle kitapları kabul ediyorum. Zaten sayfamda da birçok yeni yazarımızın da kitaplarını görebilirsiniz dostlar. Bir diğer çok sorulan soru, neden kapak tasarımlarına takıntılısın? Hangimiz değiliz ki? Yani ben işte herhangi bir kitap satan bir alana girdiğimde ne yapıyorum? Şöyle bir önce bir göz gezdiriyorum. Eminim hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Şöyle gel beni al diyen <laughs> kapakları hangimiz seçmiyoruz ki? Yani mesela Luna Yayınları bence kapak tasarımı da çok iyi. Ephesus çok iyi, Epsilon çok iyi. Yani istisnasız her kapağı iyi olan yayın evlerine hastayım zaten. Çünkü dediğim gibi bir kitabı almadan önce ne yapıyorsunuz? Önce kapağına bakıyorsunuz. Sonra ben eğer kapakta böyle aman amansa hemen şöyle arkaya çeviriyorum. Kitabın konusuna birazcık bakıyorum ve onun için seçiyorum. Ama emin olun içi <laughs> istemediğim şekilde olan ama sırf kapağından dolayı kitaplığıma aldığım ondan hatta 20'den fazla kitap vardır, emin olabilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim. Kapağını beğenmediğim için almayıp pişman olduğum da çok fazla kitap var. Ben de böyle biriyim işte, ne yaparsınız? Biliyorsunuz ben sayfayı ilk açtığım zamanlarda kitaplığım küçüktü ve kitaplarım üst üste yığılmış bir durumdaydı. Ben yeni bir kitaplık almaya karar verdim ama biliyorsunuz bizim insanımız sıkıntıyı maddiyata çevirmeyi çok severler. Hele de kaostan beslenen bir toplum var, tüccar toplum var ki onları hiç saymıyorum bile. Pandemide insanlar eve kapanınca diyeyim, kitap okuma alışkanlıkları arttı. Keşke kitap okumak için sebebimiz pandemi olmasaydı ama böyle bir durum oldu. Bir dizayn dönemi başladı. Evde dizaynlar, getirler, yemek sepetleri, işte internetten alışverişler, bir patlama yaşadık. Ve bu dönem tabii ki kitaplık fiyatlarına da bir güzel el atıldı. Ben alamadım arkadaşlar. Çok büyük rakamlar vardı işin içinde. Çünkü benim hayalim kendi kütüphanemi bir odaya kurmak. Yani kitaplarımı bir oda içinde dizayn ederek sergilemekti. Şimdilik o durumum elde yok. Kısmetse Haziran'dan sonra evden taşınmayı düşünüyorum. Yeni bir eve geçmeyi düşünüyorum. O zaman böyle bir hayalim var. O zamanlar da aklımda bu dizayn olduğu için dedim ki ya çok alakasız bir tane alacağım. Böyle sağlam bir şey alsam çok güzel rakamlar. Ama aklımdaki plana uymayacak ileride biliyorum.
O yüzden de İnternetten biraz araştırdım. Kasalardan yapılıyor işte birkaç şeyler. Ama bir de şöyle bir durum var arkadaşlar ki kasalardan biz dizayn yapmaya başlayınca bu sefer de tutmuşlar kasaların, bu tahta kasaların fiyatlarını da arttırmışlar. Uçuk rakamlardan bahsediliyor. Araştırırsanız görürsünüz zaten. Ben de o yüzden plastiğe yöneldim. Benim evimin orada bir pazartesi pazarı var. Gittim. Allah razı olsun. Çok cüzi bir rakam almıştım ilk kasaları. 4 lira mıydı tekini, 3 lira mıydı, yalan olmasın, öyle bir rakam aldım. Arkadaşlar buraya kadar sorun yok. Sorun temizlemede. Yani ben onları kırkladım diyebilirim. Hele de domates, aman Allah'ım. Kaynar sular, işte çamaşır suları, değişik değişik deterjanlar karıştırmadım mı neredeyse o deterjan karışımından zaten mide fesadı geçiriyordum. Ölecektim kokusundan. Ayrı bir dava bu. Ama sonrasında çözdüm olayı. <laughs> Nasıl kolay temizleyeceğimi çözünce birkaç tane daha kasa geldi evime. Hatta arkadaşların deyimiyle neredeyse her ay bir katta çıkıyoruz kasaların üstüne de Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah şu istediğim dizaynda bir oda yapabilirim kendime. Dualarınızı esirgemeyin, olur mu? O zaman son sorumuzda devam edelim. Neden en sevdiğin tür romantik kitaplar ve fantastikler? Çünkü biz insanoğlu elimizde olmayan şeyleri daha çok seviyoruz. Yaşadıklarımıza değil de yaşamadıklarımıza keşke diyoruz derim ben hep. O yüzden de olmayanı hayal ederek okumak da güzeldir. Şimdi siz de biliyorsunuz, güzel seven insanlar çok da günümüzde kalmadı. Tabii ki yazılanlar dışında. Ben de onları yazılanları okuyorum. Hoşuma da gidiyor romantikler. Bir yanımda bir romantizm de var tabii. O da <laughs> ayrı bir konu. Fantastikler de asla elde edemeyeceğimiz şeyleri seviyorum dedim ya. Aynen öyle. Hayalini kurduğumuz şeyleri okumak da benim hoşuma gidiyor. O yüzden gerçekten her zaman favorim bu iki tür olacak. Polisiye yani yavaş yavaş başladık. Ama dehşet ve vahşet benden uzak durabilir. Yani korku yok, ben almayayım. <laughs> Allah razı olsun modundayım yani. Dediğim gibi biz insanlar elimizde olmayan ya da farklı yazılmış ya da hayallerimizin içinde geçen şeyleri okumayı bana göre daha çok seviyoruz. O yüzden de fantastikler idealim, idolüm, pardon idealim dedim. İdolüm aşk romanları da ya ne yapalım? Gerçek hayatta bulamayınca biz de kitaptakilerine sevdalanıyoruz arkadaş. Ne yapalım yani? Videonun sonuna kadar buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir diğer videoda görüşene kadar abone olmayı, beğenmeyi ve kendinize iyi bakmayı asla unutmayın. Hadi görüşürüz.